Hepinize merhaba arkadaşlar, ben FNAF Hayranı. Bugün sizlerle birlikte rastgele insanların evine giriş yapacağız ve tepkileri ne olacak? Ee, yani insanları kışkırtma yapacağız diyelim. Hadi başlayalım. İlk evimize gidelim. Nereye gidelim? Hmm. Evler boş. Aman işte bu. Arkadaşlar hızlılık da yapabiliriz. Mesela bu adamın evine gidiyorum. Hah. Kilit açık. Bankasını mı soysam? Soyayım bence. Hadi çaktırmayın. Yok. Yok. Çalmayı bilmiyorum ben. Bu adamın evi böyle. Adam da evinde değil. Hmm, çıkalım. Çıkılmıyor. Çık. Lan oğlum çıkmıyor. Arkadaşlar bir şekilde çıkmaya başladım. Sıradaki evimiz bu Rihi yazan şey. Ya abi bu girmeye problemi var. Bak. Ki kapı açık. Giremiyor. Hmm. Düşün Efe düşün. Bu kapıya içeri nasıl girebilirsin? Yoksa siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Hırsızlık yapacağız. Abi yarım saattir şurada zıplıyorum. Heh, oldu. Şimdi bu adam evinde değilse arka kapı kapalı. Arka kapı da kapalı. Açılmıyor da. Hmm, o zaman şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu eşyayı aldım. Bunu internette görmüştüm. Kalk. Olmuyor. Heh, abi. Olmuyor. Üstten denesek. Bu adamın evine girmiyor. Yeniden bir kapıdan girmeyi deneyeceğim. Bak şöyle yapalım.
Yine mi kaldım ya? Şuraya bir hızlıca geçeyim. Arkadaşlar buraya koyduğumu fark etmemişim. Bunu böyle yaparak olmuyor. Yani buradan çıkmak biraz yatakla deneyelim. Koyulmuyor ki. Koy şöyle. Abi elli kez dokundum. Olmuyor. Çıkamıyoruz. Şu benim aklıma, beynime. Nasıl lan? Nasıl lan? Şu benim aklıma, beynime tükürsünler. Şuna. Şuna. Yapamıyor muyum ya? Ya bende akıl gitmiş abi ya. Abi bende akıl gitmiş. Şimdi A doksan dokuzdan fazla. Boss yüz otuz altı. Girelim bakalım. Ha. Tamam. Şimdi başka nasıl bir ev bulsak? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Oda iki, oda üç, oda dört, oda beş. Bir şeyler falan filan. Aa bak. Gitmiş miydim? Aa, adam evinde bir de. Ya aç şu kilidi ne olur. Sen kilidi açmazsan ben zorla girerim lan. He. Abi görünmemek gerek. Heh. Bak şimdi buna. Tıt. Ya olmuyor ki. Şöyle koyalım. Heh. Ha bak oldu. Hadi ya tam oluyordu. Hadi yap şunu, yap şunu. Yap. Haydi. Yok buna da girmiyor. Abi ben akıl gitti bende ya. Abi eve girmeyi de bulamıyorum. Sıradaki eve bakalım. on ikide bir ağaç ev var. Diyeceğim burası çık çık. Abi gecenin ikisinde adamların evine giriyorum. Ya abi oynamıyorum ya. Abi herkesin evi kilitli ya. Aha dur. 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 İzleyelim bakalım. Ha evet. Evinden çıkmadı, önünde hala. Bak geliyor geliyor. Ben bu evi hiç tanımıyorum. Ben bu evin yanından geçiyorum. La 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 la. Heh, tamam. Arkadan bir bisiklet alıp hızlıca gidelim. Yürüyorum.
Hı. Tamam gitti. Ay gitmedi gitmedi, kaç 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 kaç. Abi hadi açıktır inşallah. Az önce girdiğim ev lan bu. Az önce girmeye çalıştığım ev. Tekrar mı girsem? Ha. Bak. Yok abi. Abi ev kalmadı ki. Aga. Aga. Ne yapacağım? Artık eve girme değil. Şöyle bir şeyler yapalım. Mesela buraya çıkalım. Buraya yazalım ki arkadaşlar bunu yapalım lütfen. Bunu yapalım. Yani yapmayanların da can sağ olsun. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu kilise. Rastgele insanlara kışkırtma yapma. Bence güzel bir fikir. Ya da sonraki videomuzun şeyi bu olsun. Arkadaşlar saat on iki. Gerçekte de on iki. Geziyorum. Aha. Aha. Kim bu? Yok. Biz banka soyalım hadi bakalım. Tabii ben fazla soymayı biliyorsam. Banka neredeydi? Bura. Yok, dondurmacı. Sonlarda bir yerde yeşil bir yer vardı. Ne yapsak ki? Arkadaşlar canımız çok sıkılıyor. Ne yapsak? Hmm. Gezelim. Tozalım. Evet, bir, bir Lamborghini X X R çalalım.
Gerçekten bu bir X X large. Yok, başka bir şey alıyor. Uş, bak bu bundan adam olur. Bundan adam olur bak. Polisin. Heh. Bak abi, bu arabadan adam olur. Bunu bil. Bin. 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 Abi şuna bin lütfen. Bin. En sinir olduğum şey arabaya binmeme. Heh. Heh. Arkadaşlar müzik son ses açıyoruz. Hadi bakalım.
Arasam mı bu gece? Ah ettim kaydım, numarayı ben olsaydım, gözlerimi tutsaydım, seni öyle arasam da ben seni nereden aradım, o sesini duydum, durdum durdum, şeytana uydum. Kaydım, numarayı ben olsaydım, gözlerimi tutsaydım, seni öyle.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biliyorum hızlı bitti. Bir sonraki videomda daha fazla şey olacak. Gö- Kendinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.